Günaydın. Bugün artık bu ölü toprağını üstümden atmaya karar verdim. Saçlarım sanki kendine geliyor, biliyor musunuz? Bir canlandı sanki. Günlerdir aslında video çekmem gerekiyor ama çekmiyorum. Sebebini de bilmiyorum. Artık bu eski rutinime geri dönsem iyi olacak. Normalde bugün Demir okula başlayacaktı. Yani oryantasyon sürecine başlayacaktı. Beraber gidecektik okula ve hani alıştırmaya başlayacaktık. Ama okuldan beklediğim telefon gelmedi cuma günü. Bugün saatini ayarlayamadık ve o yüzden bugün başlayamadı okula. Bu da benim kafamda aslında bir soru işareti oluşturdu. Neden aramadılar, neden ilgisizler, unutuldu mu, başka bir şey mi var falan filan diye böyle bir şeyim yani şu an. Rutin günlük vloglara başlamak için de aslında Demir'in okula başlamasını bekliyorum. Açıkçası öyle söyleyeyim. Hani sürekli böyle bir video atıyorum ve bir 10 gün yokum ortalıkta ya, ben bundan eminim siz de çok sıkıldınız. Ben de çok sıkıldım. Çünkü bir şey yapıyorsam tam hakkını vererek yapmalıyım bence. O yüzden artık hani Demir'in okula başlamasını da beklemeyeceğim. Eskiden nasılsa ki Demir şu anda çok zor, çok hareketli. Şu an uyurken bu videoyu çekebiliyorum. Eskiden nasılsa şimdi eski rutinime geri dönmeye başlayacağım. Ama öncelikle üstümdeki ölü toprağı atmam lazım. Yani bu ne demek istiyorum aslında? Hiçbir şey yapasım gelmiyor içimden. Hiçbir şey yapasım yok. Hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden. Aslında çok şey, mesela canım börek çekiyor, kısır çekiyor. Geçenlerde yaptığım kısır çok güzel oldu. İşte ne bileyim böyle <laughs> ağzım sana. Neyse işte biz bu arada ayın 1'inde diyetisyene gideceğiz. Emir'le beraber. Ben aynı bir diyetisyene gideceğiz. Çok çok iyi bir diyetisyen buldum. Yani şöyle söyleyeyim. Kendi danışanlarının paylaştığına göre çok hızlı ve çok güzel bir şekilde kilo verdiren ve her gün farklı bir diyet listesi veren bir diyetisyenmiş. Bir arkadaşımız çok fazla kilo vermişti. Onun önerisi ve aracılığıyla, ki çünkü yer bulmak imkansızdı, birinde randevumuz var. Bakalım gideceğiz. O yüzden birine kadar aslında canım ne çekiyorsa yemek istiyorum. Canım börek çekiyor. Bir tepsi börek yemek <laughs> istiyorum. Börek istiyorum, kısır istiyorum, zeytinyağlı sarma yapmak istiyorum ama gerçekten bunları yapacak halim yok. Ben eskiden böyle bir insan değildim. Ve öyle bir dönemdeyim. Bundan bahsediyorum şu anda. O yüzden böyle toprağı atmak için önce kendimle başlayacağım. Ama şu an nasıl göründüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bakıyorum ama gördüğüm şeyi de çok algılayamıyorum şu anda. Neyse artık bu videoyu koyacağım. Çünkü zaten bu hallerimi hep gördünüz, biliyorsunuz. Ama artık biraz daha kendime çeki düzen verme modundayım. Çünkü etrafımdan da çok uyarı alıyorum artık Zeynep kendine gel diye.
Kendimi hiç sevmediğim bir dönemdeyim. Gerçekten galiba depresyondayım ya da bunalımdayım ya da çok hafif bir şey ama bu. Çünkü farkındayım ne yaşadığımın. Farkında olmasaydım belki o zaman tehlikeli olabilirdi bu. Ama dediğim gibi kendimi hiç sevmediğim bir dönemdeyim. Çünkü 20 kilo birden aldım bir sene içinde. Şu anda Demir'i doğurduğum kilodan daha fazla bir kilodayım. Hep hayatımın uzun bir süresi kiloluydum ama en önemli dönemlerinde, hatta böyle en ergenlik çağında falan falan. O zamanlar güzel kilo verebilmiştim ama şu an şöyle bir endişem var. Bu yaştan sonra ya kilo veremezsem korkusu var. Bir de geçen yıl gerçekten inanılmaz zayıftım ve her giydiğim yakışıyordu. Onun rahatlığına eriştikten sonra şu anda benim için bu bir kaygı meselesi. O yüzden ayın birinde gerçekten diyetisyene gidiyoruz ve ikisinde galiba diyete başlıyoruz. O yüzden evde hiçbir şey yok. Alışveriş yapmadık. Çünkü gerçekten nasıl bir diyet listesi vereceği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Sebze ağırlıklı mı, protein ağırlıklı mı? O yüzden şimdilik alışveriş yapmadık. Evde olan şeyleri tüketiyoruz ya da dışarıdan istiyoruz filan. Ama artık ben dediğim gibi bugün belki bir şeyler yaparım. O gücü kendimde bulabilirsem bir de bir dışarı çıkmam lazım. Şu dolapların kulpları yetmedi. Bakırköy'e gidip kulp alacağım ama dediğim gibi ölü toprağını bir atayım üstümden. Bunu nasıl yapacağım şimdi? Ben bu arada en son, gerçekten en son Bodrum'da Haziran ayındaki gittiğimiz o tatilde bir kez cilt bakımı yaptım. Onun dışında yüzüme nemlendirici dışında ya da işte yüzüm makyajımı temizlemek için o temizleyici dışında hiçbir şey sürmedim. Yani maske yapmadım, peeling yapmadım, hiçbir şey yapmadım. O yüzden şu anda gerçekten hiç girmediğim kadar bir bakıma gireceğim birazdan. Ne kadar sürecek bilmiyorum ama bütün günümü de almaz inşallah. Çünkü saçıma da bir maske yapmak istiyorum. <clears throat> Öyle bir peeling, bir maske, bir şeyler yapayım ki biraz böyle bir görüntüm de kendine gelsin. Sonra artık görüşürüz. Belki çekerim o kısımları ama gerçekten şeyim yani. Hard hurt böyle yüzümü hissediyorum, cildimi. Bir tuhaf. Mayaya. Bir de yemek yapmam lazım. Ne yemek yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Allah'ım, Allah'ım. Dün rimel vardı gözümde. O akmış. Onu şimdi temizleyeyim. Ya havalandırmanın sesi geliyorsa özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şimdi yüzümü ben neyle temizliyorum onu da göstereyim mi? Bunu ben senelerdir kullanıyorum yani. Ne zamandan beri ya?
2008-2010 falandır belki. Yani tarih olarak çok hatırlamıyorum çünkü hafızam balık hafıza da kuzenim, Almanya'da yaşayan kuzenim, ben daha böyle yeni ergenliğe girmiştim 10 derece. Böyle L'Oreal'in böyle pembe bir jeli vardı ve onunla bütün makyajını çıkarıyordu tek hamlede. Onun formülü çok değişti, kabı değişti, her şey değişti. Hatta ben L'Oreal'e mesaj, mail bile attım zamanında. Eski formülüne geri dönsün ne olur, işte eski hali çok güzeldi falan diye. Son yeni hali bu zaten. Ne diyor bu? Değerli çiçekler temizleme jeli. İnanın içeriği bence diğerine göre daha kötü. Yani hiç eski hali olsaydı şu an gerçekten çok mutlu olurdum. Çünkü bu da tek hamlede çıkarıyor ama o temiz temiz hissediyorsunuz. Bunun içindeki o jel yapısı falan çok kötü. O daha iyiydi yani. Çok eski hali. Bence çok güzel. Onun eksikliğini bayağı uzun süre hissettim ama buna da alıştım. Başka şeyler denedim ama böyle makyajı tek hamlede, özellikle göz makyajını tek hamlede çıkarabilen ben başka bir ürün tanımıyorum. En pahalılarını da denedim, en iyi markaları denedim ama bunun kadar etkili değildi hiçbiri. Gözlerime de böyle ovuştura ovuştura şey yapıyorum. Tek hamlede hiç ben göz yağı falan kullanmıyorum. Var burada ama mesela şunu kullanıyordum bazen ama bakın hiç kullanmamışım bile, duruyor. Ne zaman aldım kim bilir. Çünkü gözümde benim bir sıkıntı var. Çok çabuk mikrop kapıyor. Yani bu yağ bazlı bir ürün sürdüğüm an ben bütün gün gözümle böyle çapaklarımı temizliyorum. Öyle oluyor. O yüzden şöyle bir şey benim için en ideali. Göz makyajımı hayatta ben yağlı bir şeyle temizleyemem. Normalde ben <clears throat> makyaj varsa yüzümde, yüzümü bununla temizliyorum tamamen. Ama yoksa günlük sabah uyandığımda ya da işte akşam yatmadan önce, ki bunu her zaman yapmıyorum. Ama şununla yıkıyorum yüzümü. Çünkü cildim son zamanlarda yağlanıyor. Son zamanlarda işte şu bölgelerim, alnım ve çenem özellikle çok yağlanıyor. Derin bir temizliğe ihtiyacı var aslında. Bir cilt bakımına gitsem çok çok iyi olacak ama o dönemlerde bunu kullanıyorum genellikle. Şimdi peeling yapacağım. Çünkü siyah noktalarım gerçekten aldı başını gidiyor ve cildimdeki ölü <laughs> toprağı, ölü hücreyi atmak istiyorum artık. Hani başlayalım o zaman. Giyindim geldim. Şimdi peelingime başlıyorum. Gerçekten kendimle hiçbir şey yapasım yok. <laughs> Yani şu an bunu zorla yapıyorum. Kendime inanın zorla yapıyorum bunu. Normalde hiç gerçekten yaşam enerjimi kaybetmişim resmen. Ama biraz kendime geleceğim. Peeling için de bu arada ben uzun zamandır peeling almıyorum, yapmıyorum da. Elimde iki tane peeling var. Bu da herhalde bayağı eskidir bunlar ama bir yıldan fazla değildir diye düşünüyorum. Bunları duşta genelde kullanıyordum. İşte koluma, bacağıma falan sürmek için. Bunu en son aldım. O yüzden bunu kullanacağım. Bunu ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Şey yaptım. Şurasını bir temizleyeyim bir dakika.
Bakayım ama nasıl kullanılıyormuş ya. Genelde burnumda tabii siyah nokta. Siyah noktalardan nefret ediyorum. Şu vakumlardan bu bozulmuş. Aa, kokusu çok kötü. Böyle de etkili bence ama şunu bir de deneyeceğim ya. Onun içeriği çok farklı diye olabilir belki. Yaban mersini özü varmış ya, o bozulur tabii. Bakayım bir de buna. Doğal içerikler her zaman daha çabuk bozuluyor. Yani doğal olarak. Bunun kokusunda bir sıkıntı yok. Aslında bir destek alsam çok iyi olacak ama bence bunu ben üstesinden gelebilirim. Çünkü bir şey sürekli aynı şeyi yaptıkça aynı şey yapasınız geliyor. Yani ben her gün, her gün olmasa bile 2 günde bir gerçekten bakımımı aksatmasam hep öyle gidiyor. Ya da işte bir kere saldığım zaman ipin ucu kaçıyor yani. O yüzden biraz insanın kendiyle de alakası var bu durumun. Eğer böyle bir durumdaysanız gerçekten kalkın ve harekete geçin bence. Çünkü ben bugün öyle yaptım. Çünkü yoksa videolar da aksayacaktı. Gerçekten video çekesim de yok. Aslında çok istiyorum. İstediğim bir şeyi yapamıyorum. Yapmaya enerjim ya da isteğim, bir şeyim yok. Ya bu nedir? Bunun bir hastalık mıdır? Bu <laughs> bir ruhsal bir karmaşa mı? Bu ne yani bilmiyorum ama tuhaf bir dönemdeyim gerçekten. O yüzden eminim ki böyle olan birileri daha vardır. Belki beni izleyenler arasında bir tanedir. Ama eğer öyle bir şey varsa gerçekten ne yapmak istiyorsanız önce kalkarak başlayın yani. Olduğunuz yerden kalkın. <laughs> Öyle başlayın. Çünkü başka türlü telefona dalıyorsun, bir şey dalıyorsun, bir şey yapıyorsun. Olmuyor. Böyle yıkayayım ben artık. Siyah nokta için aslında yine bir soyulabilir maske. Onu da sürüyorum. Ve sizinle içeri gideceğim. Suratıma bu maske varken sizinle konuşacağım aslında. Çünkü biraz konuşmak istiyorum yani. Etrafımda kimse kalmadı. <laughs> Kimseyi bırakmadım etrafımda konuşabileceğim. Gerçekten o kadar mesafeliyim herkese. Yani sosyal mesafe değil, gerçek mesafe. Herkese dargınım, herkese alınığım yani alındım. Hiç iyi bir dönemde değilim gerçekten ama kendimi iyi edeceğim yani. Buna da şahit olacaksınız. Çünkü neden olmasın? Niye her zaman iyi halimle kamera karşısına geçeyim ki yani? Neden? Niye insanları kandırayım ki? Şu an iyi değilim yani. Şey de değilim, kötü de değilim. Hani anladınız mı? Kendi kendime aslında kendimle yüzleştiğim bir dönemdeyim ve kendinle yüzleştiğin an aslında bir şeyin adımını atmış oluyorsun. Çünkü kendine yüzleşebilmek öyle kolay bir şey değil. Ve bunu fark ettiğin, farkına vardığın an Kademe atlıyorsun gibi düşün. Kendimle yüzleştim ben. Yüzleşiyorum şu anda da. Hala o durumdayım. Mesela bahane arıyorum. Video çekmek için diyelim ki, örnek vereceğim. Neyi bekliyorum biliyor musunuz video çekmek için? Demir okula başlamasını bekliyorum. Ne alakası var? Demir şu an uyuyor. Yani Demir'le beraber bir şeyler yapıyorum zaten. Bunu çekebilirim. Tam diyorum ki kamerayı açayım. Saçım başım, kendim, üstüm başım yani. O kadar kötü hissediyorum. Berbat bir haldeyim ki öyle video çekilmez diyorum filan. Böyle sürekli erteliyorum, erteliyorum, erteliyorum. Bahane buluyorum kendime. Ve bunu kendime itiraf ettim. Bahane buluyorum. Bahane. Yani biri size gerçekleri söylediği zaman yüzünüze ona bir ton bahane sayıyorsunuz aslında. Ama kendi içinizde, kendinize yüzleştiğiniz zaman o bahaneleri yemediğiniz an, yani hani kendinize sürekli soru sorduğunuz zaman Demir okula başlamadan da video çekebilirim bence. Daha önce çekiyordum. Evet çekebilirsin, çok zor bir şey değil diye böyle kendinle soru cevap yaparken aslında bir şeyleri çözebiliyorsun. Ve yine bu arada hani bu da bir, evet bir adım ama bu da harekete geçmek için bir sebep olmadığı için kalk dedim artık Zeynep, kalk. Öyle yani. Bu kurusun o zaman ben. Konuşacağım konuştum ya. İyi bak cildim nasıl parlıyor. Bir peelingle ya. Bir peelingle gerçekten bir şeyler değişebiliyormuş. Eskisi gibi haşır huşur değil. Ama şimdi nemlendiricimi falan sürünce de daha iyi olacak. Böylelikle kendimi daha iyi hissedeceğim. Saçımı da kurutup böyle düzgün bir şekilde soktuğum zaman. Kendimi daha iyi hissedersem bütün gün boyunca yaptığım şeyler de daha iyi oluyor. Onları da severek ve isteyerek yapıyorum yani. Aslında bunun en büyük etkisi şöyle bir şey de var. Alıştım da birazcık bu rutine. Evde bir şeyler hala oturmuş değil. Hala eksiklerimiz var. O evdeki eksikleri gidermeye uğraşıyoruz. Aslında biraz benim de elimde olan bir şeyler var ve yapmadığım şeyler var. Yine üşendiğim şeyler var. Ay senin arabana sokayım ben ya. Dönüşte de evime artık bir yumurta, süt, peynir gibi <laughs> temel ihtiyaçlarını alayım. Çünkü gerçekten dışarıdan yiyoruz günlerdir. Çok sıkıldım. Yemek yapmak istiyorum. Mutfağımın tadını henüz çıkaramadım. Bir domates yaptım yani. Çok fazla yemek de yapmadım mutfakta. Mutfağımla birazcık ilgilenmek istiyorum. Çünkü en son artık mutfak ve Demir'in odası kaldı. Demir'in odasının oyuncaklarını ayıklamam lazım. Teyzem geldi Almanya'dan ve Demir'e hediye şey getirmek istedi. Oyuncak mutfak getirmek istedi. Ama çok ağır olduğu için de getirmedi. Buradan almaya karar verdi. Demir'e hediye alacak. Ben de hayır demiyorum tabii ki. <laughs> Oyuncak mutfak almak için Ikea'ya gideceğiz. Sanıyorum ki yarın gideriz. Eğer bir aksilik, başka bir plan çıkmazsa.
Boş verin bunları. Dediğim gibi evdeki eksiklikler canımı sıkıyor. Onları tamamladığım zaman kendime gelirim diye düşünüyorum. Demir de okula başlayınca gerçekten her gün artık böyle yemek pişecek. Diyete de gireceğimiz için değişik sanıyorum ki diyet yemekleri pişireceğim uzunca bir süre. Birlikte yaparız onu da. Diyetisyenden eğer memnun kalırsam mutlaka ki paylaşırım. Değişik bir şeye başlıyoruz. Ekim 1 itibariyle. Ben de bir düzene, bir rutine oturtmak istiyorum her şeyimi. Bu arada üniversiteli <laughs> oldum. Onu da anlatayım. Ben Demir'e hamile kaldığımı öğrenmeden önce üniversite sınavını kazanmıştım. Yani bir bölüm kazanmıştım hatta. Daha sonra hamile kaldığımı öğrenince kampüste çok uzak. Bahçeşehir değil. Sarıyer tarafında Bahçeköy müydü? Bahçeköy'de galiba. Çok uzak diye gidip gelemem diye hele ki hamileyken kaydımı yaptırıp böyle hiçbir işlem yapmadan bırakmıştım. Sonra bir af çıktı bir sonraki sene. Bunu duydum ama bebeğim çok küçüktü. Çok yine şey yapmadım. Bu sene yine tekrar bana mail geldi. Kayıt yenilemeyle ilgili. <clears throat> Çok enteresan. Pandemi olduğu için dersler online ve ben kaydımı yeniledim. Ders seçimimi yaptım. Süs bitkileri yetiştiriciliği bölüm. Tamamen neden seçtiğimi bilmediğim bir bölüm. Neden böyle bir tercih? Bu arada birinci tercihime yazmışım kendisini. Hiç bilmiyorum neden yazdım gerçekten. Yani öylesine. Ben her yıl bir üniversite sınavına girip kazanıp gitmeyenlerdenim. Ama bu sene oturduğum yerden neden olmasın ki dedim. Ve gündüzleri galiba sanıyorum ki online derslerde <laughs> olacağım. Ve eğer bölümü seversem, dersler ilgimi çekerse, yani süs bitkisi yetiştirmek gerçekten ilgimi çekerse ki çekecektir. Seviyorum çiçekleri, böcekleri. Öyle bir durum olursa 2 yıllık bu arada meslek yüksekokulu. 2 yıl daha okuyup yatay geçişle sanıyorum ki yatay mı dikey mi oluyor bilmiyorum. Hiç o kavramları da bilmiyorum ama peyzaj mimarlığına geçiş yapabiliyorum. 2 yılda oradan okuyup 4 yıllık bir okuldan mezun olabiliyorum ve tam bir meslek elimde olmuş oluyor. Bunu yapacağım anlamına gelmiyor ama belki kendi işimizi ileride yaparız. Emir diyor ki sana çiçekçi açarız. Bilmiyorum. Bilemiyorum, aklımda çok şey var. Hangisini yapacağımı bilmiyorum. Kurtu bu. Hadi gidelim bunu çıkaralım ya. Çok konuştum gene. Çok konuşuyorum. Ben bunları nasıl montajlayacağım şimdi? Bakayım. Çok mu ince sürmüşüm ya? Bir peelingden dolayı çok temiz çıktı, anlamadım.
Peelingi şimdi yapsaydım daha iyiydi bence. Var var gene var. İyi çekmiş. Kil maskesi de senelerdir Kiehl's kullanıyorum. Bayağı bu aile boyu bir şey yani. Bitmiyor. Geçen sefer anlatmışımdır büyük ihtimalle. Oy oy oy, çok güzel. Serin serin geldi şu an. Ah, gözümün altına geldi. Bayağı ben böyle bütün yüzüme sürüyorum bunu. Çünkü çok iyi geliyor. Yumuş yumuş yapıyor. Maskem kurudu. Demir uyandı. Ay, bunu niye çıkarttım? Neyse dur şuraya hemen toplayayım da yüzümü yıkarken. Aa, bak sesi geliyor Demir'in içeriden. Yüzümü yıkayacağım. Ilık suyla yıkamam lazım. O yüzden suyu açıyorum. Ilıması biraz zaman alıyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Boşuna akacak su birazcık, yapacak bir şey yok. Evet. Nedense bunun böyle değil de daha işte ıslak havluyla, sıcak havluyla çıkarılması gerektiğini önermişti bana bunu satan kişi. Eskiden öyle yapıyordum. Havluyu böyle sıcak suda yıkayıp o havluyla çıkarıyordum. Tek hamlede çıkıyordu. Böyle defalarca ıslatmama gerek kalmıyordu. Ama şu an dediğim gibi o havlularımdan yok. Nerede bilmiyorum. O yüzden havlu kağıt kullandım. Evet, bu tamam. Göz kremimi sürüyorum şimdi. Bu da bu. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gözümün altına hiçbir ürün zaten şey yapmıyor. Sadece nemlendiriyor benim için bu. Ama benim gözümün altındaki morluk doğuştan arkadaşlar. Yani genetik bir şey herhalde. Çünkü geçmiyor. Ve kendim bildim bileli göz çevrem hep mor. O yüzden ona bir çarem yok şu an için. Biraz uykum da şu sıralar şey zaten kötü olduğu için. Aynen bir rimel sürüp üstümü giyinip gidiyorum. Bugün ertelediğim ne varsa, ne yapabiliyorsam hepsini yapacağım. Gerçi rimele de gerek yoktu. Gözlük takacağım. En azından kendimi daha temiz, derli toplu ve temiz ve pak hissediyorum. Görüşeceğiz akşam. Gideceğim, evet. Oo, güneşte de ne güzel parlıyor. Cilt bakımı yaptım Maria. <laughs> Evet, yüzüme yüzüme. Parlıyor ya, bayağı parlıyor. Ne yapayım artık, ihtiyacım vardı. Aylardır yapmıyordum. Şimdi giyinip şeye gideceğim Maria, kulp almaya gideceğim.
O ne demek?
Şunlara kulp.
Kurp. Ha.
Hı hı. Senin Akbil'inde para var mı? <laughs> Ay benim param yok. Çekmem lazım yani. Bu yakınlarda da artık.
Nereye gidiyorsun?
Bakırköy'e.
Ha.
Marmaray'la gidip geleceğim hemen. Var.
Tramvay?
Marmaray.
Ha, bu Gidiyor.
Aha, onunla gideceğim. Evet, o Bakırköy'e gidiyor. 2 durak falan. 3 durak mı? Tabii. Bakırköy, Yeşilköy, Ataköy. Yok. Florya. Yeşilköy. Galiba 2 tane Yeşilköy'de duruyor. Ataköy ve Bakırköy. Tamam. Gidiyorum ben. Artık dönecekte market alışverişi yaparım. Sonra konuşuruz.